Hadi gel, biraz konuşalım. Ne duruyorsun? Kimsiniz lan siz? Manığım zır dilin. Seni gebertirim. Duydun mu? Seni bu maçerim. Seni bitiririm. Öğret. Öneri. Benim size bir önerim olacak. İyi ki tanıştık. Bana çok iyi geldi. Bekarlık, sultanlık mı? Evet. Sen de çok mutlu görünmüyorsun. Hallederiz. Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Gördüğümüz gibi Fatih, Mustafa'nın gidişinden ve babası Abdullah'ın emekli olmasından sonra şirketin tüm işlerini üstlendi ve kendini çok güçlü hissediyor. Çünkü kendini eşsiz bir tüccar olarak görüyor. Ama bu güç, yakında Fatih'i geri dönüşü olmayan bir noktaya götürecek. Eğer siz de Mustafa'nın bir an önce iyileşmesini ve eve dönmesini istiyorsanız, videoyu beğenin bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca sevdiğiniz dizilerle ilgili en doğru tahminlerden haberdar olmak için kanala abone olun. Videoya Ömer ve Kıvılcım ile başlıyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi Ömer'in çocuğu, yaşanan olaylardan dolayı bir süre hastanede yattı. Bu durum Kıvılcım'ın doktoru Nilgün'ün ailelerine yakınlaşmasına sebep oldu. Ve ilerleyen bölümlerde Nilgün'ün Ömer'e ilgi duyduğunu göreceğiz. Nilgün, Kıvılcım ve Ömer arasındaki anlaşmazlıklardan yararlanarak Ömer'e yaklaşmaya çalışacak. Diğer yandan Birsen'in Abdullah'ın evine gelmesi de büyük bir karışıklık yaratıyor. Çünkü Işıl yeni aşkıyla ilgilenirken, Abdullah daha da yalnız kalıyor. Ve bu durum Abdullah ile Birsen arasında bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Ama asıl büyük karışıklık Asil ile Fatih arasında yaşanacak. Fatih, gücün sarhoşu olmuş durumda ve şirketin tüm işlerini tek başına kontrol etmek istiyor. Fakat Asil de güç peşinde ve amacına ulaşmak için her şeyi yapmaya hazır. Yani yakında Fatih ile Asil arasında büyük sorunlara tanık olacağız. Lütfen siz de yorumlarınızı yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.